Arkadaşlar, öncelikle şimdi arazimizi gördüğünüz gibi ceviz aşısı yaptık. Şimdi size anacımızı ve çeşidimizi anlatmak üzere buradayız. Şimdi bunları da göstereceğiz. Burası Avstar'ın firmasına ait bir alan. Bu alanda yaptığımız aşı çalışmasını sizlere anlatacağım. 3 ay önce yaptığımız aşımız. Anacımız da Vlach. Özellikle hızlı büyüme özelliğiyle üretilmiş bir anaç. Anacımızın ismi Vlach. Üzerine de Maraş 18 aşısı yaptık. Şöyle yakından alalım. Şurası bizim 3 ay önceki yaptığımız aşımız, aşı noktamız. Anacımızın işte kalınlığı bu şekilde. Anacımız ikinci yaşını yaşayacak. İkinci yaşını yaşıyor şu an. Anacımız 2 yaşlı. Aşımızı 3 ay önce vurduk. 3. ayın sonları gibiydi. Aşımızı yaptık. Evet, işte sonuç bu. Sonuç bu arkadaşlar. 2 metre kadar sürgün var. Şöyle parmağımızla şöyle kalemle gösterelim. Anacımızın kalınlığı, özür dilerim, sürgünümüzün kalınlığı. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. 2 metre kadar da sürgün var. Şöyle yanına durayım. Şöyle çekelim. Anacımızın kuvveti. Aşı başarısına gelecek olursak, şöyle şuradan gösterelim. Biraz daha net. Aşı tutma oranı olaraktan %80 üzerinde bir aşı tutma oranı var. Şöyle bakın. Bakın, burası aşı noktası. Aşı sürgünü aşı noktası. Şurası aynı şekilde aşı noktası, aşı sürgünü. %80 üstünde bir aşı başarısı var. Anacımız Vlach. Çeşidimiz de fark etmiyor. Burada 3-4 tane çeşit var. Anaç ve çeşit kombinasyonunda yani biraz daha aşı tutma oranları farklı olabilir. Örnek vermek gerekirse <clears throat> Maraş 18'de %80 civarıysa Chandler'da %86, %87 civarlarında bir aşı tutma oranı var diyebiliriz. Burası komple vlach parseli. Hepsi de aşılı arkadaşlar. Şu gördüklerinizin hepsi aşı sürgünü, aşılı. İsteyene de satarız. <laughs> Şöyle bakın. Bunlar 3 aylık. 3 aylık aşılar. Şöyle yakınlaştıralım. Aşı noktası, aşı sürgünü, 2 metre boy.